Adam diyor ki UMREYE gidip diyor paranı araba mı yedir? Biz araba mı yedirdik paranı? Biz burada Hatice annemizi görmek istedik. Orada Resulullah'ı görmek istedik. Allah gidin demiş. Kur'an demiş ki hac ümre yapın demiş. Resulullah demiş çağırmış. Hatice annemiz çağırmış. Bu kadar sahabenin hatıraları çağırmış. Biz onların kulağına mı, onların tepkisine mi? Onlar ise nasipsiz ölecekler. Ne ümre yapacaklar, ne Kabe'yi görecekler, ne hac yapacaklar. Böyle nasipsiz bir şekilde ölüp gidecek, haberleri yok. Sonra kabre girdikleri zaman keşke dünyada olsaydık da Hatice annemizi bir ziyaret etseydik. Belki bize de şefaat eder diyeceğiz ama ne yüze? O yüzden onlar çok nasipsiz. Kınamamak da lazım. Ama dua edelim ki ve onları anlatmak lazım. Bakın yanlış düşünüyorsun. Kısa bir ömrünüz kaldı. Çoğu gitti ömrünüzün. Çoğu gitti. Hiçbir insan kaliteli böyle bir 10 sene 20 sene yaşayamaz. 60 sene yaşasa zaten 50'den sonra patlıyor zaten. 70-80 zaten kaliteli bir yaşam yok. Bitti. Gençlik gitti. Ölüm kesin. Ölümü düşünen dünya sevgisinden kurtulur, ahirete ciddi çalışır. Bizden 50 sene önce insanlar buraya geliyordu. 100 sene önce geliyordu, 200 sene önce geliyordu. Hepsi ziyaret etti. Resulullah gitti, üzerinden 1400 sene geçmiş yani. Bu kadar giden gitmiş. Bir 50 sene sonra biz yokuz. 10 sene sonra yokuz. 5 sene sonra çoğumuz yokuz. Daha dün Ümmü Gülsüm hocam dedi ya. Dedi ki 2019'da beraber dedi kol kola geldiğimiz arkadaşımız vardı ya. Onu sen hastaneye götürmüştün ya. Evet. O dedi şehit oldu. Vefat etti dedi. Burada o ablamız genç bir ablaydı. Hazreti Ömer'in torunu geldi. Hastanede başında bekledi biliyor musun sabaha kadar. Ama ne oldu? 2019 UMRE'ye geldi. Buraları yaşadı. Medine Efendimiz ziyaret etti. O gencecik yaşında vefat etti. Arkada kızı çoluk çocuğu kaldı. Ve ben burada selam veriyorum her geldiğimde. Hem Hatice annemize hem de diyorum ki yeğenim Muhammed Said dayın geldi diyorum. Kız kardeşimin oğlu da burada yatıyor. Cenazesi Kabe'de kılındı. Geldi buraya defn oldu. Biz annesi de diyor, biz de diyoruz. Diyoruz ki ey yeğenim Muhammed Said, Hatice annemize, Abdullah'a, Kasım'a, Resulullah'ın çocuklarına, Hazreti Abbas Efendi ismi sahabeler. Sen onlar artık komşusun. Bizden bir can burada var. Normalde insan üzülür ağlar. Ama bak burada yatması teselli. Burada yatması teselli. Biz eğer bir gün Mekke'de ölürsek, Allah nasip ederse, cennet-i muallaya gömülürsek, cenneti bakiye gömülürsek arkamızdan kimse ağlamasın. Ağlayanlar kendi haline ağlasın. Biz oraya gömülemiyor muyuz diye. Buraya gömülen direkt yatay geçiş. Direkt cennet. Direkt cennet. Niye? Diriliş diyor ilk cenneti Peygamberimiz dirilir. Dirildikten sonra diyor Hatice annemiz dirilir. Ondan sonra müminin annesi dirilir. Yani Resulullah'a en yakınlar diriliyor. Diriliş İsrafil suru üfledikten sonra. Sonra sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in diriliyor. Ondan sonra cenneti mualla ve cenneti baki ehli diriliyor. Onlar dirildikçe önden hemen Liva-i Hamd sancağı altına, hiçbir gölgenin olmadığı sancağın altına toplanmaya geliyorlar. Hazreti Ömer Efendimiz için ne diyor? Abdest alırken diyor omuzlarını yıkardı diyor buralara. Dediler ya Emir el Müminin buraya kadar kafidir, niye omuzunu ıslatıyorsun? Dedi ki Resulullah dedi ki ben mahşer günü ümmetimi abdest uzvundan taşıyacağım. Ya Ömer'i tanımazsa Resulullah ben ne yapacağım dedi. O yüzden suyu burama atıyorum dedi.
Hazreti Ömer Efendimizin endişesi var. Ya Resulullah beni o gün tanımazsa diye ve abdest alırken suyu böyle yukarılara vurmaya çalışıyor. Beni buradan tanısın diye. O abdest suyu parlayacak diye. Hazreti Ömer Efendimizin bile Resulullah'ı gördüğü halde, bu kadar hadise mazhar olduğu halde, İslam'ın halifesi olduğu halde, ya cehenneme giderim diye ödü patlıyor ya. Biz cennetlik gibi yaşıyoruz. Vallahi işimiz zor. Billahi işimiz zor. Çok zor durumdayız. Ama haberimiz yok. Uyuşmuşuz yani. Rahat yaşıyoruz. Allah muhafaza eylesin. Hatta münafıkların listesi verilince Hazreti Ömer Efendimiz kılıç çekti, ne yaptı? Boynuna dayadı. O listede ben var mıyım? Yani Hazreti Ömer kendi işine dedi. Ben münafık mıyım? Allah'ın verdiği o münafıkların listesine ya Resulallah ben var mıyım? Kendi boynumu kendim vururum dedi yani. Bir münafık Ömer'i yaşatmam. Ya kendine münafık mıyım diye soruyor Hazreti Ömer Efendimiz. Biz kendimize neler sormamalıyız, değil mi? Ve ne dediler? Ya Ömer hayır, sen bu listede yoksun. İndirdi kılıcını. Var deseydi kendi şahtavanı kendi kesecekti. Demek istediğim şu. Siz diyor Allah'tan korkuyorsanız bilin ki sahabenin ödü patlıyordu diyor. Ödü patlıyordu. Hatta kıyametle alakalı Peygamberimiz hadislerden, Kur'an'ın ayetleri, o hadiseler anlatılmaya başlayınca sahabeler evlere çıkıyor, dışarı çıkamıyor, ağlıyorlar perişan halde. Cenab-ı Hak o ashabın o durumunu görünce Habibi Muhammed Aleyhisselam haber veriyor. Onlara söyle, sen içlerindeyken kıyameti onların başına koparmayacak. Sen içlerindeyken kıyamet kopmayacak. Yani ne demek? Hazreti Muhammed'in sünneti yaşadıkça, şeriatı yeryüzünde yaşadıkça kıyamet kopmaz. Ama ne zaman bu dünyada Allah Allah diyenler biter. Ne zaman Hazreti Resulullah'ın sünnetini yaşatmayanlar. Biz niye sakal koyduk? Niye uzun elbise giyiyoruz? Kadınlarımız niye kapalı? Onlar Hatice annemiz için kapandı. Biz Resulullah'ın sünneti için görüldüğümüz zaman ha bu Müslüman desinler diye. Şeklen de şiardır bunlar. Başkalara, ecnebilere benzemeyin dedi Allah Resulü. Gavurlara, Hristiyanlara, Mecusilere, Yahudilere benzemeyin buyurdu Allah Resulü. Onlara benzememek ama cennet ehline benzemeye çalışmak için biz bu kıyafete girdik. Yoksa bu kadar sıcakta insan niye bu kadar örtünsün, kapansın, doğru mu? Bu bir takva. Ama biz cennetteki rahatımız için dünyadaki rahatımızdan feragat etmek için uykusuz kaldık. Cennetli ebediyen saadete kavuşmak için dünyadaki meşakkatlere razı geldik. Çünkü Allah Kur'an'ında buyurdu. Sizden önceki kavimlere, ümmetlere gelmeyen sıkıntılar, musibetler sizin başınıza gelmeden öleceğinizi zannetmeyin. Size eşlerinizle imtihan ederim, çocuklarınızı imtihan ederim, karınızla imtihan ederim, işinizi imtihan ederim, hastalıkla imtihan ederim, birbirinizi imtihan ederim. Hepsini birbirine fitne yaptım. Ta ki ahireti kazanın. Ta ki Ebu Bekir'le Ebu Cehil'in farkı çıksın ortaya. Biz Allah'ın bize verdiği imtihandan razı mıyız? Yoksa şekvacı mıyız? Allah-u Teala razılardan eylesin. Ama dualarımıza diyoruz ki ya Rabbi bizlere dayanabileceğimiz ve katlanacağımız imtihanlarda da imtihan etme. Dayanacağımız ve katlanacağımız musibetlerde gönderme. Biz senin Halim ismine sığındık. Ve senden dünyada da ahirette de saadet istiyoruz diye dua edeceğiz. Evet, şimdi selam veriyoruz Hatice annemize.